Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair anlayan son dakika gelişmeler ve bilgilerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalımıza abone olmak. Evet, bugünkü konumuz Honda Accord arkadaşlar. Dilerseniz Honda Accord'dan bahsedelim. Özellikleri ve gerçekten şaşırtacak klasmanındaki ilginç özellik, gerçekten farklı bir özelliğe de değineceğiz. Dilerseniz buna bir değinelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Honda Accord daha önceden yıllardır bir e, Civic'in gölgesinde olan bir otomobildi. Son zamanlarda o kadar çok büyütüldü ki artık bu piyasanın bu şekilde olmasından dolayı Honda Accord'u yani şahlandırmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla, ama normalde Honda Accord arkadaşlar e, bir Passat'ın, bir Superb'nin arkadaşlar segmentinde talep görmeyen bir arabaydı. Bir D segmentinde bir Mondeo gibi, bir tabii ki Mondeo'dan daha iyi, ona lafım yok arkadaşlar, daha çok tutuldu ama bir Passat, bir Superb örnek veriyorum, en yakın rakibi gibi olamadı arkadaşlar. Bakalım bu son reaksiyondan sonra bunu gerçekleştirecek mi? Ama bu fiyatlara ama diyorum. Ama ben size özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. İki paketle geliyor. Executive ve Executive Plus paketiyle geliyor arkadaşlar. Fiyat olarak beş yüz kırk bin ve beş yüz altmış bir bin seçeneğini görüyoruz ki gerçekten ciddi rakamlar. Renk olarak arkadaşlar platin beyaz, meteor gri, kristal siyah ve kuvars mavi olmak üzere dört farklı renk seçeneğiyle geliyor arkadaşlar ve bir beş turbo destekli iki yüz altmış Newton metre torklu yüz doksan beygirlik bir yeni tip motorla geliyor arkadaşlar ve motorun yakıt tüketimi karma olarak yedi nokta üç fabrika verisi, yani ortalama bu araba arkadaşlar sekiz litre sekiz buçuk litre civarında yakacağı gözüküyor. Biliyorsunuz fabrika verileri hiçbir zaman standart olmaz. Daha önceki kullanılan C V T şanzımanını arkadaşlar daha yeni nesil, e, çevirmişler ve, e, yüzde on bir daha düşük orana sahip, e, performanstaki kayıpları daha minimize edip düşürüyor ve daha performanslı bir araba olmasına sahip, e, ön plana çıkartıyor arabayı, e, denilen o. Şanzımanın üzerinde arkadaşlar Drive, S, Sport modu ve standart olan sürüş modu ile birlikte üç farklı vites seçeneği olacağı söyleniyor ve ayrıca direksiyon simidi üzerinde vites kulaklıkçılarının da yer alacağını söylüyorlar arkadaşlar. Araba tamamıyla kısa farları, gündüz farları, stopları, üçüncü stopları tamamıyla L E D olarak ön plana çıkıyor. on yedi ve on sekiz inç jantlarla donanım olarak karşımıza yine geliyor arkadaşlar. Ve sürüş kalitesini ve yol tutuşunu iyileştirmek için arkadaşlar E, yuvarlama direncini azaltmaya yardımcı olan jant ve lastiklerin kullanıldığından bahsediyorlar ve arkadaşlar Honda Accord'da bu e, farklı özelliklerinden biri diye bunu lanse ediyorlar. İlk defa seri üretim bir otomobilde arkadaşlar gürültüyü altı desibele kadar azaltan özel jantlara yer verildiğinden bahsediyorlar arkadaşlar. Ki bunun e, yansımaları test sürüşlerinde ve diğer durumlarda göreceğiz. İç mekanda ise gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi inç T F T sürücü ekranı ve e, büyük hız gösterge ekranıyla gördüğünüz gibi e, karşımıza çıkıyor. Ve e, arkadaşlar Accord'un hafıza koltuğu sekiz hafızalı arkada yönlü ayarlanabilir sürücü koltuğu ve dört tane de yolcu koltuğunda olmak üzere elektrik destekli olduğu söyleniyor. beş yüz yetmiş litrelik bir bagaj hacmi var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği mevcut arkadaşlar ve e, sınıfındaki tek olmasıyla dikkat çeken en can alıcı özelliklerinden biri arkadaşlar, videonun başında da dediğim gibi uzaktan motor çalıştırma sayesinde sürücü anahtar üzerindeki düğmelerle motoru uzaklaştıran çalıştırabilecek arkadaşlar. Yani uzaktan kumandayla arabayı çalıştırabileceksiniz. Tabii ki bunun örnekleri diğer daha üst segment modellerde var ama ilk defa D sınıfında bu arabayla gün yüzüne çıktığını belirtiyor arkadaşlar. Ee, Honda kendi açıklamasına. Tabii ki fiyat olarak beş yüz kırk bin liradan başlaması arkadaşlar D sınıfında Passat'ın ve Superb'nin de şu an ciddi bir talebinin olduğunu düşünürsek bence işinin biraz zor olduğunu düşünüyorum işin açıkçası. Çünkü e, iki paket sunuyor. E, Passat'ın ve Superb'nin tabii ki full paketlerindeki biliyoruz. Buradaki olay tamamıyla donanımlarda size ne veriyor, ne sağlıyor ve e, Türk insanında standart algı vardır arkadaşlar. Passat imajı, ama burada artık bu imaja bakılmayacak. Çünkü artık o eski Accord'dan ziyade artık yeni Accord'un imajını sardılar arkadaşlar. Bakalım eski Accord'un ölü toprağını üzerinden atıp canlandırabilecekler mi? Ama bence keşke dört yüz elli bin üstünden bir başlangıç fiyatı olsaydı. Yani en azından diyorum. En azından Passat'ın bas paketi gibi dört yüz yetmiş beş yüz kırk bin lira ciddi bir rakam. Bakalım ne yapacak, ne sergileyecek satış adeti olarak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum ama ciddi para. Açık ve net. Parası olan için olabilir ama beş yüz kırk bin lira arkadaşlar, yarım milyondan bahsediyoruz ve onun bir tık üstü ciddi para. Parası olana buyursun alsın arkadaşlar. Biz ince detaylarına ve özellikle belirtilmesi gereken noktalarına değindik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.